Dünya Kupaları tüm futbolseverlerin sabırsızlıkla beklediği futbol şölenleridir. dört yılda bir gerçekleştirilen turnuvada dünyanın en iyi milli takımları kupayı almak için mücadele eder. Dönemin FIFA Başkanı Rimet'in girişimleriyle bin dokuz yüz otuz yılında düzenlenen ilk resmi turnuvayla birlikte başlayan Dünya Kupası serüveni bin dokuz yüz otuz dört ve bin dokuz yüz otuz sekizde devam etti. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında başlayan İkinci Dünya Savaşı ile turnuvaya mecburen ara verildi ve bu ara bin dokuz yüz elli yılına kadar sürdü. Brezilya, turnuva için bin dokuz yüz kırk altı yılında ev sahibi olarak seçildi. Savaş sonrasında ülkelerin yaşadığı sıkıntılar nedeniyle Arjantin ve Fransa gibi güçlü futbol ülkeleri turnuvaya katılamadı. Türkiye, eleme grubunda Avusturya ve Suriye ile eşleşti. Avusturya'nın turnuvadan çekilmesinden sonra Suriye'yi yedi sıfır yendi ve Dünya Kupası'na katılım hakkı kazandı. Ancak Türkiye'de maddi imkansızlıklardan dolayı turnuvaya katılamadı. on üç takım turnuvaya katılıyordu. Bunun üzerine Brezilya, daha önce hiç uygulanmamış bir kural önerdi. Bu kurala göre turnuvada eleme turları olmayacaktı. Bunun yerine dört grubun birincileri final grubunu oluşturarak aralarında maçlar yapacak ve en fazla puanı toplayan takım şampiyon olacaktı. Gruplarını lider bitiren Brezilya, İspanya, İsveç ve Uruguay final grubuna yükseldiler. Brezilya ilk iki maçında İsveç'i ve İspanya'yı farklı skorlarla yendi. Grubun zayıf halkası olarak görülen Uruguay ise ilk maçta İspanya ile bir bir berabere kalıp İsveç'i üç iki yendi. Brezilya ve Uruguay arasında oynanacak son maç ise adeta final maçı haline geldi. Brezilya'nın kupayı kazanmasına kesin gözüyle bakılıyordu. Brezilyalılar takımlarını maçtan önce şampiyon olarak ilan ettiler ve son maça kutlama yapmak için Maracana'ya akın ettiler. Hiçbir umudu olmayan Uruguay Devlet Başkanı maçtan önce yaptığı açıklamada altı tane yemezsek başarıdır, dedi. Brezilyalılar, dünya şampiyonluğunu daha fazla Brezilyalı'nın görebilmesi için tarihin en büyük stadı olan Maracana Stadyumunu inşa etmişlerdi. Final maçında tribünler tıklım tıklımdı. Yaklaşık iki yüz bin kişi vardı. Maçın başlamasıyla Brezilya yüklenmeye başladı ancak ilk yarı golsüz berabere bitti. kırk yedinci dakikada sahneye Flecha çıktı ve Brezilya'yı öne geçiren gol attı. Taraftarlar artık kutlama yapıyordu. Her şey güzel giderken altmış altıncı dakikada Uruguay, ünlü golcü Schiaffino ile golü buldu. Bu sonuç Brezilya'ya yetiyordu ancak böyle olmadı. yetmiş dokuzuncu dakikada Ghiggia sağ kanattan yine hızla içeri girmiş, bu sefer pas vermek yerine kaleyi denemişti. Barbosa'nın da hatasıyla top ağlarla buluşmuştu. Tüm Brezilya sessizliğe bürünmüş, herkes şoktaydı. Tribünlerde sanki kimse yokmuş gibi bir sessizlik oldu. Bu beklenmeyen sonra Uruguay'da üç taraftarın heyecandan kalp krizi geçirerek öldüğü ve Rio'da elli sekiz yaşında bir adamın maçı radyodan dinlerken heyecandan kalbinin durduğu açıklandı. Uruguay maçın sonunda Dünya Kupası'nı havaya kaldırırken, Brezilyalı taraftarların bazıları ağlamaktan baygınlık geçiriyor, bazıları da şokun etkisiyle kıpırdamadan oturuyordu. Brezilyalı ünlü bir yazar bin dokuz yüz elli Dünya Kupası finali için şöyle der: her yerde yaşanan ulusal felaketler var. Örneğin Hiroşima. Bizim ulusal felaketimiz de bin dokuz yüz elli yılında Uruguay karşısında aldığımız yenilgi. Bu denli büyük görülen felaketin sorumlusu yaptığı hata nedeniyle siyahi kaleci ilan edildi.
Barbosa.
Yıllarca evinden çıkamadı ve depresyona girdi. Uzun yıllar boyunca çok kötü günler geçirdi ve ırkçılığa maruz kaldı. Yeni videolar için lütfen abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Futbol dolu günler.